Kızılcık Şerbeti'ne Giray karakteriyle dahil olan oyuncu Kaan Taşener, kız arkadaşıyla birlikte Nişantaşı turunda.
Bir şeyler yemeye çıktık, bir şeyler yiyeceğiz.
Kızılcık Şerbeti projesinin içinde yer almanın keyfini yaşıyor.
Sete geliyorum, gidiyorum. Acayip mutluyuz. Yani ben çok kolay oldu.
Alışabildiniz mi?
İnanılmaz bir ekip. Çok tatlı bir ekip. Ve zaten uzun zamandır bir aradalar. İşte de giderek ustalaşmışlar. İyice kavramışlar. Ben de onlara dahil oldum. Onlar da hemen kabul ettiler. İnanılmaz keyifle çalışıyoruz vallahi.
Bakın bu yaptığınız büyük bir saygısızlık. Resmen hakaret.
Ne oluyor burada?
Ya bize burada ayıp ediliyor şu an. Biz Giray Bey'le görüşmek istedik. Dilenci muamelesi gördük. Burası ne biçim bir yer?
Ha bize Hüsrev Bey lazım. Nerede o yok?
Benim Giray. Dinliyorum.
Aa.
Biz 5 dakikanızı istiyoruz sadece. Para istemiyoruz.
Şu an zaten rolün kendi de serim aşamasında. 2-3 bölüm oldu. Hikaye açıldıkça daha netleşecek. Yine zaten burada bir araya geliriz. Biz müsaade isteyelim.
Peki.
Tamam.